Bu çizgiler galiba size ait değil Ferit Bey. Yanılıyor muyum?
Yanılmıyorsunuz. Eski eşimin çizimleri onlar.
Ha?
Ya Seyran bizim yüzümüze bile bakmaz be.
O kız yüzünden batamayız. Dedenin
Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını yeni fragmanıyla gördüğünüz gibi yayınlandı artık. Biz de sizinle paylaşalım dedik. Şimdi devam ettireceğim. Yalı Çapkın'ın daha yeni fragmanı capcanlı arkadaşlar.
emanetini korumak istiyorsan Seyran'ı ikna edeceksin. Ustam kolay gelsin. Sizin kızınız bize ayak
Evet arkadaşlar, Yalı Çapkın'ın yeni fragmanı, yeni tanıtımı, yetmiş altıncı bölümün fragman tanıtımı. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum ve kanalımıza da abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.